Bunu hak eden insanlar değiliz. Biz başarılı insanlarız. Biz tek bir kağıt parçasına veya ne bileyim tek bir şeye bağlı olarak kendimizi monotonlaşmış bir insan değiliz. Anladınız mı? Siz de böyle olun. Şahsen ben değilim. Siz de böyle olun. Ben neden bu, bu yaşta İngilizce öğrendim? Ben neden bu yaşta yüz tane kitap okudum? Neden biliyor musunuz? İnsanlar benimle dalga geçsin diye değil. Belki korkuyorsunuz başarılı olurken insanlar benimle dalga geçecek. Acaba insanların benim hakkımda ne dediği çok umurumda. Böyle bir şey olamaz. İnsanlar sizin hakkında ne dediği umurumda. Benimle milyonlarca insan dalga geçti. Okuldan inerken benimle milyonlarca insan dalga geçti. Ne annem, ne babam, ne akrabalarım, ne en iyi arkadaşım. Kimse benim başarılı olacağıma inanmadı. Hala da inanmayan insanlar var. O yüzden Laite'de de geçtiği gibi bizi ancak biz kurtarabiliriz. Bizi kurtaracak tek insan ne senin en iyi arkadaşın değil. Ne seni annen kurtarabilir, ne baban kurtarabilir, ne en iyi arkadaşın kurtarabilir. Bunlar fasafiso işler. Bu işleri bırakın. Sizi kurtaracak tek bir insan var. O insan sizsiniz. Kalkın ve hayallerinize, geleceğe ulaşın. Benim önümde tek bir çıkış yolu var. Sağda çıkış yolu yok, solda çıkış yolu yok, arkada çıkış yolu yok. Benim başarmaktan bir başka çarem yok. Neden biliyor musunuz başarmaktan çarem yok? Çünkü eğer başarmazsam beni başarımı görmek istemeyenler mutlu olacak. Çünkü o fucking insanlar, mal insanlar beni böyle görünce mutlu olacaklar. Ben bu kadar çalıştıysam, elli yaşında insan gibi çalıştıysam bu zamana kadar ben bu dünyada bir şeyler başarmaya geldim. Ben bu dünyada ya ölürüm, ya öleceğiz bu dünyada, ya ölürüz ya da bu dünyada başaracağız. Çünkü başka çaremiz yok. Biz bu dünyaya salak saçma bir hayat yaşamaya gelmedik. Biz bu dünyaya istediğimiz şeyler için gelmeye geldik. Ben öleceksem bu yolda ölmeye hazırım. Ben hayallerimin, hedeflerimin yolunda ölmeye hazırım. Sen de hazırsın. Çünkü, çünkü şu an beni izliyorsun. Çünkü şu an, şu an buraya kadar izledin. Ne demek istediğimi anlıyorsun. Kalk ve ayağa kalk. Şu işi yap. Sana kimse yardım edemez. En iyi arkadaşın. Ben başarılı oldukça beni en iyi arkadaşlarım tarafından satıldım. En iyi arkadaşlarım beni yüzüstü bıraktı. üç, dört, beş sene vakit geçirdim. Arka insanlar beni yüzüstü bıraktı. Neden? Çünkü onlar benim gibi değildi. Onlar beni kıskandığı için böyle oldu. Benim vücudum geliştikçe insanlar beni Instagram'dan takipten bırakmaya başladı. Neden? Çünkü insanlar beni kıskanıyordu. Hala da kıskanıyorlar. Ben dört ayda İngilizce öğrendiğim zaman insanlar aa ne kadar güzel konuşuyorsun, bize de konuş, bize de öğret. Böyle derken herkes hoşuna gidiyor değil mi? Vücudumu anlattığım zaman herkes hoşuna gidiyor. Kardeşim nasıl işte vücut yapabilirim, nasıl şunu yapabilirim, nasıl İngilizce öğrenebilirim, bunun herkes hoşuna gidiyor. Ama bilmiyorlar ki ben o yollardan geçerken ne sıkıntılarla geldim buraya. Kimse bana destek vermedi. Ben başarılı, ben çalışıyorken bana destek vermiyorsan başarılı olduğumda benden yardım isteme. Tamam mı? Sen de böyle olacaksın. Kimse sizin başarılı olmanızı istemez. Kimse size destek vermez. Bana kimse destek vermedi. Hala da verilmiyor. Küçüklükten beri hiç kimse benim başarılı olacağıma inanmadı. Ben bir şey yapacağım dediğim zaman herkes Benimle dalga geçti. Hala geçiyorlar. Hala geçiyorlar. Ben şu kadar para kazanacağım dediğimde, şu kadar ülke gezeceğim dediğimde benimle hala dalga geçiyorlar. Niye? Çünkü kapasiteleri yetmiyor. Monotonlaşmış hayatları, anladınız mı? Hayatları monotonlaşmış. Böyle bir hayat olamaz. Ben bu dünyaya isteklerim doğrultusunda ölmeye geldim. Ben bu dünyada hayallerimi düşünerek, gece hayatta yatakta ağlayarak, gece hayatta keşke şunu yapabilsem, ben bunu yapabilsem gelmedim ben bu dünyaya. Sen de gelmedin dostum. Sen de gelmedin. Biz böyle insanlar değiliz. Milyonlarca hater var etrafımda. Hep benimle dalga geçiyorlar. Hep benimle gülmeye çalışıyorlar. YouTube videolarımı açıp akılları sıra benimle dalga geçmeye çalışıyor. Ama geçemiyorlar. Niye? Geçemiyorlar çünkü kapasiteleri yetmiyor. Kapasiteleri beni yorumlamaya artık yetmiyor. Anladınız mı? Çünkü bunlara ben mors ettim daha önce. Hala da benimle dalga geçmeyen insan, insanlar var. Senle de dalga geçecekler. Ronaldo ile de dalga geçtiler. Messi ile de dalga geçtiler. Bizlerle de dalga geçecekler. Eğer seninle insanlar dalga geçmiyorsa o yolu değiştir. İnsanlar seninle dalga geçecek. İnsanların sana gösterdiği saygılar değişecek. İlk başta dalga geçecekler. Sonra yine dalga geçecekler. Sonra yavaş yavaş susmaya başlayacaklar. Ama en sonunda her şeye rağmen başardıktan sonra insanlar sana saygı duymaya başlayacak. Senden nefret etmeye başlayacak. Bana bu insanlar geldi ve dedi ki, kardeşim bana yardım et. Ben İngilizce konuşmak istiyorum. Ben vücut yapmak istiyorum. Ne oldu? O zamanlar bana kimse inanmıyordu değil mi? Sana da kimse inanmayacak. Çünkü bu dünyada kimse kimseye inanmaz. Kimse kimsenin başarısını istemez bu dünyada. Çünkü neden biz Apple'da bir çalışan olmayalım ki? Neden büyük şirketlere biz sahip olmayalım ki? Olanların bizden çok mu fazlası var? Neden kimse bize inanmıyor? Neden kimse bize inanmıyor? Bu ekonomik durumlar, paramın olmaması belki, belki hiçbir yere gidememem, belki arkadaş çevremin az olması, belki kötü bir durumda olmam, belki çalışmak zorunda olmam her zaman. Bu beni durduramaz. Ben bu dünyada hayallerim için yaşamaya geldim. Ben bu dünyada hayallerimle ölmeye geldim. Ben bu dünyada yaşayıp böyle acaba hayal, keşke şunu yapabilsem, bunu yapabilsem diye değil. Biz böyle insanlar değiliz. Ben değilim. Sen de değilsin dostum. Biz böyle insanlar değiliz. Biz hayallerimizi gerçekleştirmek için her şeyi yapan insanlarız. Biz bu dünyada bunun için varız. Biz hayalci dünyası değiliz. Kime hayallerimi anlatsam, kime hedeflerimi anlatsam bana her zaman dedikleri şey, sen hayal dünyasında yaşıyorsun dediler bana. Hayal dünyası böyle yaşanmaz. Hayal dünyası sabah saat altıda kalkıp haftada doksan saat çalışarak, yüzlerce kitap okuyarak, spor yaparak, İngilizce öğrenerek böyle hayal dünyasında yaşanmaz. Beni eleştiren kişiler sizi de eleştirecekler. Kimseye inanmayın. Kimseye inanmayın. Kimseye. Eğer burada, eğer bunu burada çaktırabilirsiniz, bu şimşeği kafanızın içinde çaktırabilirsiniz, bunu yapabilirsiniz. Ben üç ayda İngilizce öğrendim dediğimde, dört ayda İngilizce öğreneceğim dediğimde kimse bana inanmadı. Gülüp geçtiler. Gülüp geçtiler dostlar, yemin ediyorum güldüler ya. Ben vücut yaparken spor param yoktu. Spor salonuna gidemediğim zaman insanlar benim vücuduma bakıp alay ettiler. Oysa ki bilmiyorlardı ki ben o vücudu ne hallerle yapıyordum. O yüzden insanların size dalga geçmesine aldanmayın. Her zaman size dalga geçecekler. Dalga geçmiyorlarsa o yolu terk edin. Terk edin o yolu.
Çünkü onların tek yapabildiği şey dalga geçmek. Düşünsenize, o hayali kafanızın içinde şimşek olarak çaktırabildiyseniz her şey okey dostlar. Biz insanız. Biz hayvan değiliz bu dünyada. Yapanlar bizden fazla değil. Elon Musk'ın iki tane kolu var. Elon Musk'ın iki tane gözü var. Jeff Bezos'un iki tane saçı maçı var. O da tuvalete gidiyor. O da banyo yapıyor. Onun da kişisel ihtiyaçları var. Bizim gibi insanlar. Onların bizden farkı olmadığı gibi bu dünyada biz de başarabiliriz. Neden biz bu dünyada Apple'ın ne, ne bileyim kurucusu mesela olacağız gibi büyük şeyler söylediğimizde kimse bize inanmıyor? Neden? Çünkü başarılı olmamızı kimse istemiyor. O yüzden bu dünyada bizi kurtaracak tek insan biziz. Her zaman kendini geliştir. Tek bir şeye bağlanma. Eğer tek bir şeye bağlanırsan eski olan her şey gibi bitersin. Hayallerin içinde çalışmaktan hiçbir zaman korkma.